Merhabalar sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. Sandıktaki Mektupların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Nazar.
Ben Esma.
Bizler yine her hafta söz verdiğimiz gibi kahvelerimizi aldık. Ekranın diğer tarafından sizlerin evlerine misafir olmak üzere çok heyecanlıyız yine.
<laughs> Her zamanki gibi.
Ve bugün <laughs> ve yine galiba her hafta aynı şeyi söylüyorum ama bu hafta gerçekten çok ilginç bir hayat yolculuğuna eşlik edeceğiz.
<laughs>
Bir aldatılma hikayesi, bir ayrılma hikayesi. Fakat bunu bu kadar farklı kılan ne? Onu Esma mektubu okuyunca sizler de anlayacaksınız.
Spoiler vermeyelim.
Çünkü alıştığınız tabuların tamamen dışında. Düşünün bu aldatılma mevzusunu bize bu mektubu yollayan hanımefendi maalesef mahkemede paylaşılamıyor. Çünkü eşinden, dostundan o göreceği toplumsal baskıyı düşünüyor. Neyse, daha fazla mektup üzerine konuşmayacağım.
Çocuğum.
Az sonra zaten Esma mektubu okuyacak, üzerine hep beraber konuşacağız. Bu arada ben size çok önemli bir haber yine daha vermek istiyorum. Şimdi sizlerden sürekli biliyorsunuz bizlere Esma onlardan DM geliyordu, işte mesajlar geliyordu. Güncel konuları konuşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bizler programın sonunda bunları konuşmaya çalıştık sizlerle fakat bu da yeterli olmadı. Öyle söylüyorsunuz. Dolayısıyla şimdi sandıktaki mektuplar çok yakında sandıktaki mektuplar kriminal olarak gündemdeki suç dosyalarıyla, gerçek donelerle, gerçek kanıtlarla, gerçek istihbaratlarla sizlerle olacak. Bunun da müjdesini vermek istiyorum. Bu arada lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve yayını beğenmeyi unutmayın.
Başlıyorum.
Evet.
Merhaba sandıktaki mektuplar. Size nasıl anlatacağımı, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama birini anlatmazsam da hasta olacağım. Mektubun başında söylemek isterim. Sizin yorumlarınız önemli. Ama izleyenlerin yorumları benim için daha önemli. Benim durumumda olan birileri varsa görüşlerini almayı çok isterim. Neyse, girişi çok uzattım. Direkt konuya gireyim. Kocam beni aldattı. Hem de bir travestiyle.
Burada ben araya girmek istiyorum. Çok özür dilerim. YouTube'un algoritmasını bilmiyorum. YouTube'daki sıkıntılı kelimeleri bilmiyorum. Fakat biz burada olayın örgüsünü anlatmak için hanımefendi bize yazdığı mektupta özellikle belirttiği bu şeyi atlayamazdık. Çünkü konunun evet ana teması bu.
Bunun bilinmesini istiyor.
Bu aldatmanın ana teması bu. Çok özür dilerim. Tekrar değil.
Sıradan bir ihanet değil.
Evet. Yani buradaki hanımefendi, ben onun ismine mesela Dilek diyeyim. Dilek Hanım bir travestiyle aldatıldığı için mektubun sonuna doğru anlayacağınız bir sürü sorunu yaşıyor.
Evet.
Evet, çok özür dilerim. Böldüm ama bu açıklamayı yapmak istedim.
Devam ediyorum.
İlk başta inanmak istemedim. Sonra telefonda gizlediği mesajlar, devamında itiraf. O an bir şey koptu içimde. Kalbime bir ateş düştü. Ama öyle bir ateş ki hala sönmedi. İnanmak istemediğim o an, evet o an itiraf edince ben de kontrolümü kaybettim ve tokat attım. İlk defa cinnet geçirdim. Sonra, sonra eşyalar uçmaya başladı. Bir kupa, bir vazo. Maalesef ki gözüm çocuğumu bile görmedi. Onun kafasına bir şey isabet etti mi? Belki etti, belki de etmedi. Sonra bir ses duydum. Anne. O an öfkenin ihanete duyulan istemsiz bir karşılık olduğunu düşündüm. Ama sonra kendimi sorgulamaya başladım. Ben miyim o şiddeti yaratan? Yoksa yılların birikimiyle patlayan bir yanım mı? Ertesi gün direkt avukata gittim. Ama kimseye bir şey de söyleyemedim. Nasıl derdim ki aileme? Kocam beni bir travestiyle aldattı. Diyemezdim. Evladım var benim. Millet ne derdi çocuğuma? Nasıl dalga geçerdi? Ömür boyu bu leke üstünden gitmezdi. O benim üzerime bir uzaklaştırma kararı çıkarttı. Çocuğumu korumak diye başlayan kelimeler belki gerçeği gizledi. Çünkü o da boşanma davası açtı. Çekişmeli bir dava. Avukatlar, belgeler, ifadeler, isimler ve tarihlerin arasında kaybolan bir kadın ben. Şimdi hakim, bilirkişi, tanıklar. Hepsi bir oyun tahtasındaki taşlar gibi. Benim acım mı? Onun mağduriyeti mi, hangisi gerçeği söyler? Siz olsaydınız ne yapardınız? Ellerim hala titriyor ama o tokatın ağırlığını hala taşıyorum. Vicdanım mı yoksa öfkem mi daha ağır basmalı? Evimiz dağıldı, eşyalar kırıldı, güvenimiz paramparça. Ve bundan sonra mı acı çekeceğim yoksa bu acıdan güç alıp ayağa mı kalkacağım? Çekişmeli dava devam ediyor. Her ay bir duruşma, her duruşma bir sınav. Şahitlikler, karşı beyanlar, deliller. Senin öfken diyorlar, onun mağduriyeti diyorlar. Benim çalıştığım işler, bakıcıyla paylaşılan nöbetler, 4 yaşındaki çocuğun gündüzündeki kahkahaları, hepsi kanıt mı oluyor yoksa hepsi yıpranan bir hayatın kalıntıları mı? Siz olsanız ne yapardınız? Affetmek, devam etmek, çocuk için birlikte mi kalmak, yoksa kendi sınırlarınızı savunup gitmek mi? Ben çalışıyorum, çocuğa bakıyor, faturaları ödüyor, uykusuz geceleri çekiyorum. Benim emeğim, benim sabrım, benim yorgunluğum. Peki bunlar mı beni ayakta tutmalı? Ya da bu yük beni tüketirse tek başına bir kadının dayanma gücü nerede başlar, nerede biter? Bazen düşünüyorum, bu dava bitse bile yara kalır mı?
Bir mahkeme karar verirse, boşanma kesinleşirse ben kim olacağım? Eğer dava benim aleyhime sonuçlanırsa, uzaklaştırma kararı benim lehime olursa o zaman ne olacak? Çok korkuyorum. Ya çocuğumu alırsa? Çünkü o hayvan herif sırf çocuğum yüzünden gerçeği söyleyemeyeceğimi biliyor. Ailem, arkadaşlarım, herkes beni mutlu evliliğimi bozmakla suçluyor. Ne olmuş adam biriyle mesajlaşmışsa? Bir kereden ne olur diyorlar. Ama ben diyemiyorum mesajlaştığı kişi bir travestiydi diye. Siz olsaydınız ne yapardınız? Benim sormakta olduğum şey basit değil. Çocuğumun yarınları, benim onurum, güvenim, öfkem ve utancım. Bunların hepsini aynı anda nasıl taşıyabilirim? Hangi adım hem çocuğumu korur hem de kendimi yok etmez? Bu mektubu yazıyorum çünkü yalnız hissediyorum. Çünkü hep suçlanıyorum. Hem öfkemin kabul edilmesini hem de adaletin yerini bulmasını istiyorum. Bu çatışma hala sürüyor, dava çekişmeli. Duruşmalar devam ediyor. Ben ise her gece çocuğumu uyutup sonra aynaya bakıyorum. Kendi yüzüm bana bazen yabancı ve çirkin geliyor. Cevaplarınız bana ışık olur mu? Yoksa sadece daha çok soru mu üretir? Bilmem ama bir şeyi biliyorum. Bir gün hangi kararı verirsem vereyim, bunun sorumluluğunu taşımak zorundayım. Ve belki de en önemli şey çocuk için en sağlıklısının ne olduğuna akılcı ve cesurca karar verebilmek. Susup oturmak mı, gerçeği herkese anlatmak mı? Lütfen bana akıl verin. Size ve izleyicilerinize yalvarıyorum. Belki ben sağlıklı düşünemiyorumdur. Siz doğru yolu bana gösterin. Allah'a emanet olun demiş bir de.
Ha, sağ olsun. Ay sen de Allah'a emanet ol.
Dilek diye seslenelim.
Sevgili takipçimiz.
İsmini vermedi.
Dilek diyelim, evet. İsmi bizde var. Ama biz ona Dilek diyelim rumuz olarak. Bir kere ben şöyle başlamak istiyorum. Müsaaden olursa tabii. Bir mesaj da aldatmadır. Kime, hangi cinse vesaire atıldığının hiçbir ehemmiyeti yok.
Evet. Aldatmanın cinsiyeti yok.
Benim için bu böyledir yani. Onu erkeğe atmış, kadına atmış, işte dediğin cinsel yönelimi farklı olan kişiye atmış, eğilimi hiçbir ehemmiyeti yok. Sonuçta o mesaj aldatılma üzerine atılmış bir mesaj.
Evet.
Dolayısıyla
Ama burada belki de cinsiyeti vurgulama sebebi şu olabilir. Açıklayamadığı için suçlu görünüyor.
ben şu an
Haklıyken haksız duruma düşüyor şiddet uyguladığı için.
çok haklısın.
Ve bana çok tanıdık geldi bu hikaye.
Çok haklısın fakat ben şu an Dilek'in vicdanına seslenmek istiyorum. Yani o rahatsız ediyor ya şu an kendini, aşırı rahatsız hissediyor. Yani bu mektubu biliyorsun okuduk, DM'de yazdıkları var.
Evet.
O kadar bence için rahat olabilir ki dediğim gibi aldatma aldatmadır, mesaj aldatmadır ya, fark etmez. Aynı yatakta yakalamaya gerek var mı yani?
Kesinlikle yok.
Çevrenin dediklerinin bence hiçbir önemi yok. Yani çünkü bu mektupta ben orta yolcu bir tavır sergileyemeyeceğim. Hakikaten biliyorsun ben normalde çünkü mutlaka empati yaparım. Hani insanları onların yerine kendimi koyarım. Çünkü hani akademik kariyerim de bundan besleniyor. Fakat dediğim gibi bu mektupta öyle bir şey değil. Boşan. Çocuğun da ileride seni anlayacaktır. Bu aranızda da kalabilir. Evet, bazı belki handikapları olacak bu durumun. Dediğin gibi mahkemede açıklayamadığın belgeler, şeyler, sonuçlar var. Ve ayrıca ben hukuki süreçlere hakim değilim. Çünkü bu tarz bir ders, sadece hukukun temel ilkeleri dersi aldım yani iki kez o kadar. Dedim ya hukuki yanını bilmiyorum. Fakat belki hakimle konuşabilirsen, hakime belki gizli anlatabilirsen bu sıkıntıyı yenersin.
Gizlilik.
Ama evet etrafını açıklayamıyorsun. Açıklayamaman da çok normal. Çünkü kendini belki bu yüzden eksik hissediyorsun yani.
Adamın arsızlığı.
Ay o zaten o çok ayrı bir boyut hayatım.
Adamın arsızlığı var bir ortada.
O çok.
Zaten sen burada orta yolu bulacak bir şey diyemezsin ki bu. Adamın neresini savunacaksın? Kalkmış bir de uzaklaştırma.
Ama şurada çok haksızsın.
Yani
Ne olur bana kızma. Bunu söylemek durumundayım. Çünkü bir çocuğunuz varsa tüm ebeveynler için söylüyorum. Bazı yükümlülükleriniz ve zorunluluklarınız var. Bunlar bir yuvayı sürdürmek, aldatılan bir ilişkiyi devam ettirmek değil. Ama çocuğun yanında bir şeyler fırlatamazsınız.
çocuğun olduğu yerde evet.
Çocuğun ortamda şiddet gösterecek hareketlerde bulunamazsınız. Bu sizin sorumluluğunuz. Çünkü ebeveynsiniz yani. Bu mutlak. Bunun sağ, solu, önü, arkası yok yani. Bu konuda haksızlık, yanlış yapmışsın, haksızsın. Keşke olmasaydı. Mutlak suretle o anki öfkene yenildin. Bir öfke patlaması oldu. Bu da bu sonuçları doğurdu.
Zaten çocuğunu düşünen bir anne oldu. Alenen ortada hani.
Belli, evet. Ya bir de bu 5-6 yıllık bir ilişki belki daha önce yakalamadığın şeyler de vardır Dilekçim ya. Hani şimdi bu diyorsun ya beni bu işte travestiyle aldattı. Sen söylediğin için söylüyorum bunu. Yoksa tekrar söylüyorum, benim için kadın, erkek ya da cinsel yönelimi farklı olan hiç kimsenin birbirinden farkı yok. Aldatma aldatmadır. Ama senin için söylüyorum. Belki görmediğin daha önce de aldatıldın. Bunu bilmiyorsun. Ve ayrıca bize bu aldatmanın mesela sadece sen o kişi üzerinden çok fazla öfkelenip bunu yönlendirmeye çalışmışsın ama mesela bize şu doneleri vermemişsin. Bu anlık bir şey mi? Mesajda gördüğün ne? Ne kadardır sürüyor gibi. Çünkü hani kafamda benim bir sürü soru işareti var. Anlatabiliyor muyum? Ama ben bu kadar öfkelendiğini düşündüğümde şey diye düşünüyorum. Bunun bir anlık bir ilişki olmadığını Esma'cığım mesajda gördüğü şey mutlak suretle hayatım bence.
O kadının gururunu zedelenmiş kesin.
Uzun süreli bir ilişkiye tanıklık ettiği için bu kadar sinirleniyor.
Ben de öyle düşünüyorum ki adam da zaten karşı dava açmış hemen boşanmak için.
Açmış evet tabii ben boşanmak için.
Ortada af yok.
Çünkü muhtemelen adam da zaten böyle bir şey bekliyordu. Ha diyordu, işte overlock makinesi ayağıma geldi.
Evet. Belki de o yüzden bu kadar rahat davrandı.
Ya gerçekten hani aradığım fırsatı bana verdi dedi.
Belki yakalanmak istedi, bilmiyorum.
Sen de kendi kontrol edemedin ama vicdanın gerçekten çok rahat olsun Dilekçim. Yani ne münasebet yani. Aldatma aldatmadır. Bir mesaj, bir bakış hiç fark etmez. Bir çiçek hiçbir önemi yok yani.
İhanetin cinsiyeti yok. İhanet ihanettir.
Ama şöyle söyleyeyim, eğer şundan çok korkuyorsun mahkeme sürecinin nasıl sonuçlanacağından. Dediğim gibi benim hukuki bilgim çok kısıtlı. Fakat şöyle söyleyebilirim. Bence hakimle konuştuğunda bunu anlatmasam bile evet bir anlık öfkeme yenildim, aldatılmayı sindiremedim. Gerekirse tedavi olmaya razıyım. Ama çocuğum benden ayrılacak yaşta değil. Bunları söylediğinde zaten çocuğun yaşı göz önüne alınarak muhtemelen o çocuğun velayeti sende kalacaktır diye ben düşünüyorum. Ama tabii bu iyi yaklaşmak lazım, uzlaşmacı bir tavırda olmak lazım. Malınız, mülkünüz, neyiniz var tam olarak bilmiyorum. Çünkü bunları bize açıklamamışsın mektupta da, DM'deki mesajlarında da. Fakat bunlar için de uzlaşmacı bir yola gidebilirsiniz ve ayrıca davaya gizlilik kararı aldırabilirsin. Yani ben bunun yapılabildiğini biliyorum. Böylece etrafındaki hiç kimse de haberdar olmaz. Sadece sen, eşin ve hukuk mekanizması arasında devam etmiş olur dava diye düşünüyorum. Yani bir çıkar yol olarak bunu görüyorum. Ben olsaydım böyle yapardım diye düşünüyorum kendi adıma.
En azından hakim karşısında kendine
Ama dediğim gibi mutlaka öfke kontrolünün adına, çünkü çocuğun var, velayeti sende kaldığını düşünelim. Demek ki yarın öbür gün bir sıkıntı olunca yine aynı tepkiyi vereceksin. Yani aldatılma değil her şey. Bir şeye kızdın, yine öfkeni kontrol edemeyeceksin belki. Dolayısıyla ben rica ediyorum bu konuda bir yardım al, bir destek al. Çünkü bunu anladığım kadarıyla senin kocan bundan sonra hayatında yaşayacağın, yapacağın her şeyi senin aleyhine kullanabilir diyorum ben, değil mi Esma?
kullanır, evet.
Ne dersin, yanılıyor muyum?
Adamda o potansiyel var zaten. Anladığım kadarıyla yani.
Esma'cığım sen ne düşünüyorsun?
Ben adamın, çok özür dilerim, karaktersiz olduğunu düşünüyorum.
Böyle bir şey geleceğini biliyordum da o yüzden kusura bakmayın.
<laughs> Çok büyük bir karaktersizlik. Sanki böyle bir içten pazarlık var. Dileği bilerek kışkırtıp haksız duruma düşürmek için uğraşmış gibi bir hal, tavır sergilemiş.
Bu anı bekliyorum.
Bana öyle geldi. Çünkü hemen akabinde işte uzaklaştırma istemesi, onun da boşanma davası açması, sanki Dilek'in gösterdiği şiddet biraz adamın ekmeğine yağ sürmüş. Bana öyle geldi.
Katılıyorum.
Bu da büyük karaktersizlik zaten. Umarım nazara da katılıyorum.
Peki adamın uzaklaştırma kararı aldırmasına ne diyorsun?
Zaten karaktersizlik burada başlıyor ya. Sanki bunu hazırlamış.
İnanılmaz değil mi? Tabii tabii hemen gidip kadına uzaklaştırma.
Karısının huyunu biliyor. Bu böyle bir şeyi yakalasa buna dayanamaz. Celallenir. Bu da benim işimi kolaylaştırır.
Gibi bir tavır sergilemiş. Yani anladığım bu.
Ve bunu hemen çevirmiş diyorsun. Topu hemen çevirmiş.
Hemen kendi kalıbına uydurmuş.
Doğru.
Öğretmiş. Yani Dile'ye de ben kızamıyorum.
Esma çok doğru söylüyor Dilekçim bence de.
Yani şiddeti tabii ki savunmuyorum ama böyle bir durumda Nazar dediğin gibi zaten
Hayatım sen
ihanet zor katlanılır bir şeyken kadınlık gururunun da ayaklar altına alındığını düşünerek ekstra bir gerginlik göstermiş olabilir yani Dilek.
Tatlış. Bak sen yapabilirsin. Ben yapabilirim. Ama çocuğu olan biri çocuğun yanında yapamaz.
İşte insanın gözü dönüyor be Nazar. Göz dönmesi denen şey.
Yapamaz.
Yani sen de az önce söyledin. Evet dedin, gözün dönmüş olabilir.
İşte yapmayacaksın Dilek yani. Anlıyorum ama öfkeni o an kontrol edeceksin. Bak onu sana karşı kullanıyorlar. Şu an senin en büyük Tabii senin en büyük endişen vesayetin elinden gitmesi.
Evet, kendi ailesi bile. Yani umarım Nazar'ın dediği gibi davayı gizlilik adı altında yürütüp açıklarsın.
Gizli karar aldırabilirsiniz.
Bu senin utancın değil ki ayrıca ya. Neden söylemiyor?
Çocuğu için üzülüyormuş.
Ya
İleride çocuğun karşısına çıkar diye.
tamam, çocuğunu kaybetme var bir de.
Hayatım
Anlatmadığı zaman çocuğunu kaybetme ihtimali de var.
şimdi ebeveyn olmadığım için çocuğu için bu yaptığı fedakarlığı ama ileride zaten anla.
Hayır, çocuk henüz çok küçük zaten muhtemelen zaten. Bu dava unutulup gidecek yani.
Ama olur mu? Niye boşandınız dendiği zaman anlaşılmayacak mı? Öyle şey olur mu? Dosya duruyor yani.
Yani şimdi
Hayatım dijital çağda yaşıyoruz ya hani yani.
tamam da o çocuk o belgelere mi girip bakacak günce, ne yapacak, nasıl oluyor yani?
E bakacak niye boşandınız diyecek yani demeyecek mi? Sen anne baban boşadı demeyeceğim niye boşandınız kardeşim siz yani rahat mı battı?
Boşa. Tamam şimdi annem babam boşanmış zaten, evet.
E tamam tam niye bir
Geçimsizlik. Biz bunun detaylarını mı sorduk? Gidip mahkemeyi mi araştırdık?
ama sonuçta nedenlerini biliyordunuz çünkü.
Dosyalara mı baktık? Belki de bilmiyoruz. Demek istediğim bu.
Herkes senin gibi meraksız değil aşkım.
Yani ne verirlerse onu alıyoruz ebeveynlerimiz bize.
İşte o artık öyle değil ki aşkım.
O da çocuğuna başka bir ihanete uğradım diyecek.
Ben de bunu diyorum.
Yani adam kalkıp yarın öbür gün ben annenin travestiyle aldattım, bunun için mi boşandık diyecek.
Hayatım muhtemelen demek ki Dilek'in çocuğuyla ilişkisi bizim düşündüğümüz gibi değil. Bu yeni ebeveynler biliyorsun her şeyi çocuklarıyla konuşuyorlar. Çocuğum bilir diyorlar, çocuğum şöyle yapar diyorlar. Ben bilmiyorum işte böyle davranıyorlar yani.
Tamam, çocukla iletişimi kuvvetliyse eğer babam bana ihanet etti demez belki şu an küçük olduğu için.
Heh. Bilmiyorum yani.
Anlaşamadık ayrıldık diyecek. Yani bu böyle zaten devam edecek, hane içerisinde ayrıldılar. Yani ne bileyim, yarın öbür gün dediğim gibi bu dosyalar falan ben hiç bilgim yok bu konularla ilgili. Elde kalıyor mu? Yani evde neden boşandı, ne bileyim öyle bir dilekçe, evlilik belgesi gibi bir dilekçe oluyor mu?
Tabii aşkım vardır, vardır, vardır.
Tamam işte o da onu evde bulundurmaz.
Ay bilmiyorum ya ama şunu tekrar...
Çocuğun görmemesini sağlar.
Ha o olabilir bilmiyorum.
Yani şimdi Ben Ahmet beni travestiyle aldattı. 4 yaşında çocuğum var. Çocuğuma bu gider diye mahkemede dile getiremiyorum, kötü oluyorum. Bir yandan da çocuğumun gitme ihtimali var. Yani neden adam kötü olmasın diye ben çocuğumu kaybediyorum?
Çok özür diliyorum, araya bir reji olarak girebilir miyim?
Arkadaşlar tabii ben de nerede kaldı bu reji diyordum.
Şimdi rejisör haksız mıyım? Kendim kaybetme ihtimalim var.
Haksızsın Esma'cığım. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Şu anda okullardaki en büyük sorun akran zorbalığı ve ebeveynler bu tarz konuları çok aleni konuşuyorlar.
Evet. Nasıl? Nasıl gidecek okulda bu konu?
Yani şöyle söyleyeyim, ailesi,
Kocasının travestiyle aldattığını mı konuşacaklar okulda?
ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi ailesi, amcaları, kuzenleri, dayıları, biz Türkler genelde aynı okullarda okuruz.
Tamam, zaten bunu akrabalarına söylemesin diyorum.
Aynı yerlere gideriz.
Mahkemede yani gizlilik getirilsin buna.
Tamam, gizlilik getirirse zaten bu kararı, ben hukuki bilgim var olduğu için söylüyorum.
Hani bunu...
Gizlilik gelirse zaten çocuk da bunu göremez.
Tamam işte
Ha, süper olur.
Ama sen dedin ya az önce, neden söylemiyor?
onu diyorum.
Kaldı ki gizliye ne gerek var dedin.
Neden travestiyle aldattığını hani söylemiyor demedim ben. Hani ihanet ettiğini bile hani söylemeyebilir.
Ne kadar güzel oldu. Geçen hafta bu pozisyonda ben vardım ve senin gibi böyle bağırmıyordum. Reji bana karşıydı, ekip bana karşıydı. Ne oldu?
Hayır ama ben
Ama senin anlattığın şey, şu an benim çektiğim şey, anlattığın şey yani neden travestiyle birlikte olmuşsa olsun, onu ne ilgilendirir söylesin gibi anlaşıldı.
evet.
En azından kameranın bu tarafından.
Hayır, hayır, hayır öyle
Öyle demedi.
Eminim ki seyirci de öyle anlayacak.
demedim. Öyle demedim. Yani velev ki dedi ya nazar her şey dijital çağ diye, dijital devletin dijitaline artık nasıl girebiliyorsa insanlar bilmiyorum, sıradan insanlar. Yani çok saçma. Yani onu kadın kendi eksiği gibi görüyor bunu.
Tamam.
Dilek burada öyle anlatmış. Hani benim çocuğumun yüzüne vurulacak diyor ya, bu kalkıp okulda paylaşılacak, hane içerisinde paylaşılacak bir şey değil ki.
Ben seni anlıyorum. Ben bu arada şunu söylemek istiyorum. Bir altyazı olarak bunu geçmek istiyorum ve bunu çok önemsiyorum. Buradaki bu mektupta bu sıfat benim için çok rahatsız edici. Bunu bir kere söyleyeyim. Esma için de öyle. Çünkü bizim için dediğim gibi bireyin kadın, erkek ya da cinsel yöneliminin farklı olmasının hiçbir ehemmiyeti, hiçbir önemi yok. Ama burada Dilek bunu özellikle vurguladı ve bu sıfatı kullandığı için biz bu kelimeyi kullanıyoruz. Yani travesti sözünü kullanıyoruz. Yoksa dediğim gibi kişilerin cinsel yönelimleri sadece onları bağlar. Aldatma aldatmadır. Hiçbir şekilde ne olduğu, kim olduğu fark etmez, değişmez. Mektubu toparlamadan önce bunu mutlaka belirtmek istedim. Dediğim gibi tekrar konunun başına dönecek olursak, Dilekçim eğer davaya gizli kararı aldırabilirsen bu sıkıntıların hiçbirini yaşamamış olacaksın. Ben tekrar sana bunu öneriyorum ve hakime de ayrıca sorun çıkartırlarsa rehabilite olmak istediğini, bunu kabul ettiğini söyle. Zaten çocuğu da yaşından dolayı sana vereceklerini düşünüyorum. Ama Boşanmadan dolayı veya bu davayı açmandan dolayı asla pişman olma. Vicdanın rahat olsun. Bir mesaj da aldatmadır. Biriyle yatmak da aldatmaktır, aldatmadır. Aldatmanın yolları olmaz. Aldatma aldatmadır nokta. Bu konuyla, bu mektupla ilgili benim son sözlerim bunlar. Esma, sen son olarak ne söylemek istersin?
Haklısın Hazar'cığım, sana katılıyorum. Yani yetersizliğini ispatlayıp da çocuğunu kaybetmemek adına gizlilik kararı aldırıp dile getirsin her şeyi.
Bizimle olduğunuz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı, her zaman dediğim gibi yorum yapmayı ve yayını beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu programı sizlerle yapıyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi size anlatan satırlarda bekliyoruz.